Evet, herkese merhaba. Bildiğiniz gibi bu aracın tanıtım videosu sayfamda mevcut. Bugün ise size yaklaşık 40.000 kilometre kullanım sonrasında, süre olarak da yaklaşık 22 ay sonrasında neleri tecrübe edindim, biraz onlardan bahsedeceğim. Öncelikle ses ve görüntü kalitesindeki eksiklikler, noksanlıklar için özür dilerim. Bu profesyonel bir video çekim değildir. Tamamıyla kullanıcılara özel, bu aracı almayı düşünenler için bir tecrübe videosu mahiyetindedir. Aracın güncel kilometresi 87.000 88.000 kilometre arasında. Bu videonun çekim tarihi de Mayıs 2024. Evet, gelelim araçta neler yaşadım. Aracı yaklaşık 47.000 kilometre dolaylarında almıştım. Sanırım 60.000 kilometre civarlarında aracın birinci vitesinde hafiften kalkışta böyle bir sirkelenmeler oldu. Sonrasında bu geçti. Muhtelif zamanlarda geri oldu. Sıcak, soğuk, hava koşulları, işte yokuşta mı veya düz yolda mı fark etmeksizin böyle düzensiz şekilde olmaya başladı. Bu konuyu araştırdım çeşitli formlardan. Bu arada formlara katılım sağlayan herkese teşekkür ederim. Çünkü bunlar çok kıymetli. İkinci olarak da Kia ustalarına sordum. Hep konu aynı noktaya geldi. Sonuç çözüm noktası baskı balata dediler. Demek ki bu kadar genç ve kilometresi düşük bir araçta yani bu olmaması gerektirdiğini düşünüyorum. Çünkü bu tür Güney Kore, Japon araçlarını hep derler ya, sorunsuz bin git. İşte fiyatı da makuldür vesaire. Neyse, yorumu sizlere bırakıyorum. İkinci olarak bu araçta 80.000 kilometre dolaylarındaki yaşadığım diğer bir problemi söyleyeyim. Frene basıyorum. Araba sağa çekiyor. Allah Allah, bu nedir? İşte kışlıklardan yeni yazlık lastiklere geçtim. Problem devam ediyor. Sonrasında bir Kia ustasına götürdüm. Frenciye git dedi. Frenciye gittim. Bu fren kiti diyorlar. Onlar söküldü sağ sol olmak üzere. Bu arada hep aynı açıdan çekiyorum. Çünkü diğer açılarda ışık çok kötü. En azından ışık güzel olsun dedim. Şöyle tekrardan konuma geleyim. Evet, aracın fren merkezi kontrol edildi. Kitinde işte içinde ciddi şekilde bir pisliklerin biriktiğini söyledi usta. Ben de zaten aracın başındaydım. Merakımdan dolayı ustam nasılsın, iyi misin? Başında durup dinledik, gördük. Onu da yakıştıramadım. Yani en nihayetinde ben bu aracı tarlada sürmüyorum. Büyük şehirde yaşıyorum. Yani bu kadar araç kullanıyorum yıllardır çeşit çeşit. Yani böyle bir işte ilk parçanın içine pislik, toz girmesi, toz değil de pislik girmesinden dolayı işte oradaki basınç farkı falan, yani ne bileyim olmadı. Neyse, sonrasında rot balansa gittim.
Onları da kontrol ettirdim. Direksiyonda hafiften eğrilik ve işte sağa doğru çektiği için ustaya söyledim. Onlar da düzeltildi. Ama yine de çok hafif kaldı. Yani dediğim gibi böyle bir şehir aracından bu kadar düşük kilometrede böyle bir şey beklemezdim. Aracın genel olarak frenlerinden, klima çalışma performansından memnunum. Elektronik aksamından da memnunum. Sadece bir kere Bluetooth'a bağlanma hususunda problem yaşadım ama yani aracı kapattım, açtım. Sonrasında da her zamanki olduğu gibi telefonum tekrardan bağlandı. Müzik sistemi aracın normal. Hani yeni model araçlar, hani yeniden kötü olmaz diyorlar ya. Yani hallice ama kötü değil. Keşke şöyle güzel bir ekranı olsaymış çünkü ekran için çok müsait bir araç. Benim açıkçası onu bütçem şu anda öncelik vermediği için hala aracı orijinal haliyle kullanıyorum. Bu arada araçta rutin yapılacak işler içerisinde ne yaptım ondan da biraz bahsetmiş olayım. Yaklaşık 49.000 kilometreye yaklaşırken diskleri değiştirdim, balataları değiştirdim. Orijinal balata takılmıştı. Yalnız orijinal balata diski biraz zarar verdiği için sonrasında o balata çıkarıldı ve yerine yan sanayi bir balata takıldı. Tabii ki buna istinaden de disk biraz tornalandı. O öyle olmuştu. İşte klasik yağ filtresi, hava filtresi, polen filtresi falan onları değiştiriyorum. Değiştirtiyorum desem daha doğru. Aracın dış karoserisinden biraz inceleyecek olursak, şuralarında deformelerin bu kadar çabuk olmasını çok üzüldüm. Çünkü bu araç kapalı garaj aracı. Yani dikkat ettiğim bir araç. Yani gündüz olsun gece olsun. Yani bende olduğu sürenin herhalde %99'unu diyeyim hep kapalı garaja geçmiş bir aracın bu kadar çabuk plastik aksamında şu deformeler olması beni şaşırttı. İkinci olarak, gerçi günümüzdeki birçok araçta bu var ama işte çabuk çizilmeler oldu. Çünkü vernik kalitesi falan düşük. Mesela aracın üstüne kedi çıkmış. İşte ondan dolayı çizik. Yani biraz fazla oldu. Yapacak bir şey yok ona. Garip olacak. Aracın şu tarafındaki iki tane ampul vardı. Şu tarafındaki ampulde böyle bir temassızlık var. Hani ufak bir şey ama belirtmek istedim. Şu tekerlerin şu görmüş olduğunuz gibi kara jant.
Kara janta işte araba 2017 model olduğunu söyledik. Yani geçen bu kısa süre içerisinde 2024 Mayıs'ta olduğumuzu tekrardan belirtelim. Hani şuralardaki siyah yerler bir baktım ki çok hafif renkler gitmiş, pas açmış. Sonra bijonlardan söktüm. Jantı baktım ki iç taraflarında böyle yüzeysel paslanmalar var. Onu bir güzel zımparaladım. Sonrasında bir siyah boya attım. Daha temiz dursun diye. Araç, bir de şunu göstereyim. Mesela aracı tabii şu ışıktan dolayı göremeyebilirsiniz ama evet şu anda gözüküyor. Mesela şurada ufak bir deformesi var. Şurada görmüş olduğunuz gibi direksiyonda işte yüzük mü desem ne desem işte böyle sert metin herhalde sürtmesinden dolayı çiziği var. Yani biraz çabuk oldu gibi. Evet, şöyle aracın içinden çekim yapalım birazcık da. Şu içini de gösterelim yine. Meraklı arkadaşlara. Ya plastik kalitesi falan normal. Ya ben memnunum bu arabadan genel itibariyle. Çünkü turbosu olmadığı için hani benim hızlı hareket etmeme yok, turbo ısındı mı ısınmadı mı deme gibi böyle bir düşüncem olmuyor. Genel olarak araçtan memnunum. Malzeme kalitesi, yani iç koltuğundan bir de koltuklardan bir defa çok memnunum. İç hacmi de benim için yeterli. Söyleyeceğim bunlar arkadaşlar. Araçla her gün yol yapmaya devam ediyorum. Herkese sağlıklı, huzurlu günler diliyorum. Eğer yorumlarınız varsa yazın. Sormak istediğiniz şeylerse yazın. En nihayetinde bu sayfa hani soru cevap samimi bir şekilde, düzeyli bir şekilde konuşabilmemiz, bilgi alışverişinde bulunabilmemiz içindir. Araç hakkında son olarak düşünüyorum. Dış kaportasından bahsettik. Yaşadığım şeyler, işte frenden bahsettik. Debriyajdan bahsettik. Terse doğru gidiyorum. İşte aha, bir de aküsünü değiştirdim ama tabii ki artık 2017'den bu zamanda 5 senesini doldurmuş bir aküydü. Orijinal aküydü. Sorun olmadı. Yani o periyodik bakıma girdiği için o bir problem olarak kategorilendirilmez. Yani bu hani aracı düşünenlere şunu derim. Yani bir aracı bakmaya gittiğinizde muhakkak aracın temiz olduğuna dikkat edin. Yani temiz mi diye kontrol edin. Çünkü sonrasında ortaya çıkan şeyler oluyor. Mesela buradan bu aracı satın aldığım kişiye selam olsun. Yani o benim de gözümden kaçmış oldu. Aracın sol alt marşpiyerinde ezikler vardı hafiften. Yani majör problemi asla değil ama yani keşke şunu bir konuşuluyor olabilseydi.
Onun haricinde dediğim gibi hani bu araçtan genel olarak memnunum. Beni götürüyor getiriyor. Hızlanması da iyi. Zaten yüksek hızlar yapıp ani hareketlerde de kullanmıyorum. Aile kullanımına da uygun. Tabii ki her şey maddiyatla da alakalı diyor ve hepinizi sevgiyle, selamla uğurluyorum. Hoşça kalın. Kanalıma abone olmayı unutmayın.